Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. IceMax'ten buzlu termos yirmi dört litrelik bir ürün, adet fiyatı yedi yüz elli lira.
Arnica elektrikli süpürge iki bin yedi yüz lira fiyatı. Polo Smart akıllı bileklik saat iki bin elli lira. Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi altı yüz lira fiyatı. Hisar Optima çelik derin tencere yirmi iki santimetre beş yüz seksen lira. Emsan alüminyum ezme derin tencere yirmi dört santimetre beş yüz seksen lira. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre üç yüz elli lira. Emsan alüminyum ezme sahan on sekiz santimetre iki yüz elli lira. Lüks post halı iki yüz yetmiş beş lira. Masa örtüsü yüz kırka iki yüz on santimetre, farklı renkleri mevcut, doksan lira adet fiyatı. Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı yüz altmış lira. El havlusu yüzde yüz pamuk bir ürün yirmi beş lira. Çift kişilik nevresim takımı yedi yüz otuz lira. Viskonlu çift kişilik yatak örtüsü seti üç yüz seksen lira. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk bir ürün yüz on lira. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası yüz altmış lira adet fiyatı. Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı seksen lira fiyatı. Dikdörtgen saklama kabı kırk yedi elli fiyatı. Cam renkli gravürlü sürahi bin sekiz yüz mililitre iki yüz seksen lira. Kumtel beş buçuk litrelik dijital yağsız fritöz iki bin yüz lira. Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi üç yıl garantili bin lira olacak fiyatı. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör dokuz yüz liralık fiyatı var. Kumtel vakum makinesi dokuz yüz liralık fiyatı olacak. H P Gaming Laptop yirmi sekiz bin lira olacak fiyatı. Senna kırk üç inç Full H D Google T V altı bin dokuz yüz lira.
Bambu standlı porselen fincan seti beş yüz liralık altılı set fiyatı arkadaşlar. yirmi dört santimetre kek kalıbı adet fiyatı iki yüz seksen lira. otuz iki santimetrelik kapaklı kavurma sacı üç yüz liralık fiyatı var. Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set altmış beş liralık fiyatı olacak. Elektrikli bisiklet iki yıl garantili kırk bin liralık fiyatı olacak. Tezgah altı buzdolabı iki yıl garantili Dijitsu markasından dört bin üç yüz lira fiyatı var. Türk kahvesi makinesi Fakir markasından iki yıl garantili dokuz yüz liralık fiyatı var.
Polo Smart akım korumalı priz iki yüz seksen lira fiyatı, iki yılda garantili. Senna altmış beş inç Ultra H D Google T V iki yıl garantili on yedi bin beş yüz lira. Işıklı mousepad iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Mouse ve mousepad ikili bir ürün yüz altmış liralık fiyatı olacak. Smart Drone iki yıl garantili bir ürün bin altı yüz liralık fiyatı var. on altı jant çocuk bisikleti iki yıl garantili, farklı renkleri mevcut iki bin beş yüz lira. Erkek boxer ikili fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. Adet fiyatı elli lira arkadaşlar bu ürünün. Çift kişilik nevresim seti dört yüz yetmiş lira. Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut yüz altmış beş liralık fiyatı var. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde doksan liralık adet fiyatı olacak.
Bardaklı başucu sürahisi yedi yüz C C büyüklüğünde arkadaşlar, seksen liralık fiyatı olacak. Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı yüz elli lira. Kadın simli ayakkabı otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda gelecek, üç yüz otuz lira olacak fiyatı. Erkek kartlık geliyor, dört gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, altmış liralık fiyatı var. Zincirli telefon çantası yüz altmış dokuz liralık fiyatı var. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut, bir litrelik bir ürün altı yüz liralık fiyatı var. Alpina yuvarlak kek kalıbı ve on ikili muffin kek kalıbı adet fiyatı iki yüz elli lira. Benante kapaklı desenli sosluk geliyor, yüz yetmiş liralık fiyatı var. Benante fanuslu kahvaltılık üç yüz yirmi liralık fiyatı var. üç katlı duvar tipi düzenleyici elli beş liralık fiyatı olacak bu ürünün. Benante üçlü desenli saklama kabı seti üç yüz otuz liralık fiyatı var. Çift renk kase çeşitleri geliyor, üç litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı yirmi dokuz elli, farklı renkleri de mevcut. Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün, fiyatı yüz elli lira olacak. Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı otuz dokuz elli. Kot pantolon kadınlar için X large bedende adet fiyatı iki yüz doksan lira. Kot pantolon erkekler için X large bedende geliyor, adet fiyatı iki yüz doksan lira. Mandal çeşitleri geliyor, yirmili paketlerde yirmi üç ellilik fiyatı var. Çok amaçlı organizer sepet üç katlı bir ürün dört yüz otuz liralık fiyatı var. iki katlı çekmeceli düzenleyici yüz elli liralık fiyatı var bu ürünün.
Derin organizer geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Fiyatı otuz dört elli. Banyo seti geliyor. Altılı set fiyatı beş yüz elli lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet geliyor. altmış liralık fiyatı var. Plastik raf ünitesi üç katlı bir ürün iki yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Mısır kovalı pipetli bardak adet fiyatı kırk yedi elli, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Desenli kahve bardağı yine farklı desenleri ve renkleri mevcut. Adet fiyatı on iki elli. Cam kupa seti altılı set fiyatı yüz lira olacak. Cam kurabiyelik iki yüz liralık fiyatı var. Cam ayaklı latte bardağı seti üçlü set yüz lira. iki yüz C C'lik üçlü saklama kabı seti altmış beş lira olacak fiyatı. Saklama kabı geliyor kapaklı, farklı kapak renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış lira. Kumtel cam set üstü ocak iki yıl garantili bir ürün, ücretsiz kurulumu mevcut, fiyatı iki bin lira. Dikey elektrikli süpürge iki yıl garantili altı yüz watt gücünde bir litrelik toz haznesi mevcut, fiyatı bin lira. Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor, iki yıl garantili iki yüz elli liralık fiyatı var. Çift cidarlı kupa yüz mililitrelik bir ürün seksen liralık fiyatı olacak. Tek fiyat maşa çeşitleri geliyor. Pasta maşası, makarna maşası ve salata maşası adet fiyatı kırk beş lira. Hazneli rende geliyor, fiyatı yüz yirmi lira. Kapaklı leğen on litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı yetmiş lira. Benante'den altılı çay tabağı seti yüz otuz liralık fiyatı olacak. Artemis şekerlik geliyor Lav markasından elli beş liralık fiyatı var.
Borosilikat bombeli bardak üç yüz mililitre yetmiş lira fiyatı.
Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı yirmi yedi elli olacak fiyatı.
Erkek terliği yetmiş liralık fiyatı olacak, farklı numaraları mevcut. Dikdörtgen saklama kabı otuz yedi ellilik fiyatı var.
Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı otuz dokuz elli. Saplı bölmeli düzenleyici sepet otuz dokuz ellilik fiyatı olacak. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.